Adım Akten Esendağ. Avustralya'ya, Avustralya, Avustralya'ya Almanya'dan e, hicret ettim bin dokuz yüz seksen üç senesinde. E, mesleğim e, mimar mühendisliği ve burada çalıştıktan sonra dış ülkelerde de çalıştım. E, Avustralya'yı memleketim olarak e, seçtim artık. <clears throat> Burada olmaktan tabii ki her insan memleketini, ana vatanını özler. Fakat burada olmaktan da çok memnunum. O ayrı bir mesele. Ben Türkiye'yi zaten o büyük karışıklıklar senesinde terk ettim. yetmiş senelerinde terk ettim çocuklarımın istikbali için. Onları büyüttükten, Almanya'da tahsillerini verdikten sonra da buraya geldim. Ve olmaktan, burada olmaktan çok memnunum. Maalesef işim ve durumum icabı Türk toplumundan çok uzaktayım. E, ara sıra e, rastlarsam arkadaşlarımla e, sıla hasreti gideriyorum. E, ve e, ümit ederim e, sıhhatlice bu buradaki yaşamımı da bitiririm artık. E, çocuklarım, kızım burada, oğlum hala Almanya'dadır. E, ve e, ben de seksen dokuz yaşındayım. E, ara sıra tabii sıhhi problemler oluyor fakat gene de çok şükür şeylerimiz e, sıhhi e, e, tedbirlerimiz e, Avustralya'nın e, health cover'ı dolayısıyla zorluk çektiğimizde oluyor ama gene de iyidir, her şeyden iyidir. Çok teşekkür ediyorum burada bulunduğum için ve minnettarım.